Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün işçi problemleriyle alakalı sorularımızı çözmeye başlıyoruz. İlk videomuzda konu anlatımı yapmıştık ve bolca basit örnek çözmüştük. Şimdi ise bir tık daha seviyeyi artırıyoruz ve orta düzeyde sorularla devam ediyoruz arkadaşlar. Bu videonun yine süresini yaklaşık 20-25 dakika kadar olarak ayarlayacağım. Bu yüzden bu elimdeki testin tamamının sorularını çözemeyebilirim. Arada boşlukları bırakarak atlayacağım. Onları da önümüzdeki hafta canlı yayın bağlantılarımızda sizlere tek tek çözeceğim arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Ama ondan önce siz de yine kendiniz çözmeye çalışırsanız bu sizin faydanıza olur. Lütfen biraz emek verelim. Bu konuda yapabileceğinize inanıyorum. Ve siz de lütfen kendinize inanın. Matematiği yapabilirsiniz, çözebilirsiniz. Sadece bunun için bazılarının biraz daha fazla emek vermesi gerekir. Bazılarının daha az emek vermesi gerekir. Dolayısıyla niye bilmiyorum bu konuşmayı yapma ihtiyacı duydum. Lütfen ders çalışalım arkadaşlar. Zamanında planlı ve programlı olarak çalışalım. Her zaman söylediğimiz gibi. Şimdi sorumuza dönebiliriz artık. Biraz laf kalabalığı yaptım ama kusura bakmayın. Yusuf ile Ezgi bir işi birlikte 20 günde yapabiliyorlar. Birlikte işe başlayıp 6 gün çalıştıktan sonra Yusuf işi bırakıyor. Ezgi 35 gün daha çalışarak işi tamamlıyor demiş. Bu işin tamamını Ezgi tek başına kaç günde yapabilir diyor. Şimdi arkadaşlar bir kere ben burada Yusuf'un çalışma zamanına yani işi bitirme süresine x diyeyim. Ezgi'nin çalışma süresine de y diyeyim. Yani bir işi bitirme süresi. O zaman bu 1 bölü x artı 1 bölü y çarpı 20 ne yapıyor? İşi bitiriyor demektir arkadaşlar. İş bitince 1 yapıyorduk buraya, hatırlayın. O zaman 20 burada çarpım durumunda olduğu için buraya bölüm olarak atarsak, yani buradan ben 20'yi kaldırıyorum o zaman. Bir adım daha yazmayayım çünkü yer kaplamasın. Şöyle 20'yi aldım buraya attım. O zaman 1 bölü x artı 1 bölü y 1 bölü 20'ye eşitmiş. Artık bunu kısaca zihnimizde tutarız. Diğer sorularda da kolaylıkla yapacağım bunu hemen. Birlikte işe başlayıp 6 gün çalıştıktan sonra diyor. Şimdi ne yapıyoruz o zaman? 1 bölü x artı 1 bölü y işe başlıyorlar. 6 gün çalışıyorlar birlikte. Artı Yusuf işi bırakıyor. Yani kim kalıyor şimdi elimizde? Ezgi. Peki Ezgi 1 bölü y'ydi. Çarpı 35 gün daha çalışıyormuş ve işi tamamlıyormuş arkadaşlar. Dolayısıyla iş tamamlandığı için 1 bölü 20 yapar. Peki. Burada O zaman burada şimdi görüntü tamam mı diye baktım. 1 bölü x artı 1 bölü y neye eşitmiş? 1 bölü 20'ye eşitmiş. O zaman şurayı 1 bölü 20 olarak yazabilirim. Çarpı 6 artı. Şuranın çarpımı da 35 bölü y eşittir 1'dir. Şurayı sadeleştirirsem 2 ile 3, 2'ye böldüm 10. 3 bölü 10'u da karşıya gönderiyorum şimdi. O zaman 1 eksi 3 bölü 10 olarak geldi. Payda eşitlersek 7 bölü 10 olur. Eşittir 35 bölü y. Bakın 7 ile bunlar sadeleşiyor. 5 geldi. 5 bölü y 1 bölü 10'a eşit. İçler dışlar yaparsanız y eşittir 50 olur. Peki y neydi? Ezgi'nin bir işi bitirme süresiydi. Bize de zaten bunu sormuş arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Ve geçiyorum diğer bir soruya. Bakın ikinci soruda da biraz bir farklılık olduğu için bunu da çözmek istedim. Bir işte Can 4 gün, Okan 3 gün çalışırsa işin 3 bölü 8'i, Can 2 gün, Okan 5 gün çalışırsa işin 1 bölü 3'ü bitiyor demiş. Buna göre Can bu işi tek başına kaç günde bitirir diye soruyor arkadaşlar. O zaman burada şunu yapacağız. Can'ın işi bitirme süresine x, Okan'ın da yine y diyelim. Şimdi Can 1 bölü x olacak, 4 gün çalışıyor ama. Yani o zaman ne olur? 4 çarpı 1 bölü x'ten, bakın bunun paydasında 1 var. 4 bölü x mi olur? O zaman şöyle söyleyebilirim ben buna. Bunu direkt şöyle yazıyorum. 4 bölü x dedim. Artı Okan 3 gün çalışırsa diyor. O zaman bu da 1 bölü y'ydi. 3 ile çarpıyorum. 3 bölü y geliyor. İkisi birlikte ne kadarını bitiriyorlarmış için? İşin 3 bölü 8'ini bitiriyorlarmış. Can 2 gün diyor. Şimdi Can 1 bölü x'ti. 2 gün dediğine göre 2 bölü x oldu. Artı Okan 5 gün çalışacak. 1 bölü y'ydi. 5 ile çarptık. 5 bölü y oldu. O zaman da işin 1 bölü 3'ü bitiyor diyor arkadaşlar. Şimdi bize kimi sormuş? Can bu işi tek başına kaç günde bitirir diyor. Can x günde bitiriyordu. O zaman demek ki x'i bulmamız lazım bizim. Şimdi benim x'i bulmak için y'yi yok etmem lazım. Ama birinde 3 var, birinde 5 var arkadaşlar. Yani bunu eksi 5 ile bunu 3 ile çarpmam gerekiyor vesaire. Biraz uzun iş. O zaman x'i yok etmek sanki daha kolay gibi. Bunu eksi 2 ile çarpalım. Şöyle yapıyorum. O zaman burası eksi 4 bölü x oluyor. Bunlar gidiyor. Buradan 3 bölü y geldi. Eksi 2 ile 5 bölü 10'u çarptım. Eksi 10 bölü y oldu. Şurası 3 bölü 8. Eksi 2 ile de bunu çarparsam eksi 2 bölü 3 olur. Bakın buradan bu işlemi topladığınızda eksi 7 bölü y geldi. Burada da eğer payda eşitlerseniz 3 kere 3 9 eksi 8 kere 2 16 bölü 24 yapar. Şurası eksi 7'dir. Eksi 7 ile eksi 7 gitti. Yani y eşittir 24 geldi. Ama bizim bu bulduğumuz kimin günü? Okan'ın bitirme günü. Biz Can'ın istiyorduk. Can'ın çalışma gününü istiyorduk. O zaman y yerine yazalım.
Şuradan 4 bölü x artı 3 bölü 24 eşittir 3 bölü 8. 3 bölü 24'ü 3 ile sadeleştirirsek 1 bölü 8 olur. Karşıya attık, eksi olarak geçti. O zaman 3'ten 1 çıktı. 2 bölü 8 kaldı arkadaşlar. Bunu da sadeleştirirseniz 1 bölü 4 yapar. İçler dışlar yaparsak x eşittir 16 gelir. Evet sevgili arkadaşlar. Umarım iyi gidiyoruzdur. Umarım anlaşılıyordur diye düşünüyorum. Evet, sıradaki soruya geldik arkadaşlar. 3 işçi belli bir işi sırasıyla x, y, z günde bitirebilmektedir diyor. Üçü birden aynı işi 18 günde bitirebildiğine ve x, y, z arasında x küçüktür, y küçüktür, z bağıntısı olduğuna göre z hangisi olabilir diye sormuş. Bakın bu tarz sorularda x, y, z arasındaki şu bağıntıyı öncelikle görmezden geliyorum. Diyorum ki bunların hepsi birbirine eşit olsun. Yani x, x, x şeklinde. Hepsinin çalışma süresi aynı gelsin. O zaman 1 bölü x, 1 bölü x, 1 bölü x olmaz mı? Ve üçü birden aynı işi 18 günde bitiriyor. Yani 1 bölü 18. Dolayısıyla burada 1 bölü x'ten 3 tane var. Yani bu 3 bölü x demektir. 1 bölü 18 yapar. İçler dışlar yaparsak x eşittir 18 çarpı 3'ten 54 gelir. Yani bu şunun gibi oldu o zaman. 1 bölü 54, 1 bölü 54, 1 bölü 54. Bize diyor ki ama bunlar üçü birbirine eşit olmasın diyor. Böyle bir bağıntı olsun. Yani x küçük, y küçük, z olsun diyor. O zaman temel kavramlardan şunu hatırlayın arkadaşlar. Eğer burayı azaltıyorsam 53, bunu arttırıyordum 55 oluyor. Böylelikle demek ki z değeri yani en büyük olan sayımız kaç olabiliyormuş? 55 olabiliyormuş arkadaşlar. Evet, umarım anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Şimdi geldim diğer bir soruya. Burada yüzdeli bir ifade var arkadaşlar. O yüzden şu soruyu bir çözmek istiyorum size. Bir fabrika %80 kapasiteyle ve günde 10 saat çalıştırıldığında 12 günde ürettiği miktardaki ürünü %60 kapasiteyle ve günde 8 saat çalıştırılırsa kaç günde üretir diye soruyor bize arkadaşlar. Şöyle düşünelim. Diyelim ki bu fabrikanın ürettiği ürün 1 olsun ve %80 kapasiteyle çalıştığını söylüyor bize. Aslında kapasitesi 100x'miş örneğin. %80 kapasiteyle çalışıyorsa o zaman 80x ile çalışıyor demektir. Çarpı. Şimdi burada size hatırlatmak istediğim şey şu. İş problemlerinde daha önce oran orantıda şöyle bir şey yazdırmıştım size. Yapılan iş bölü işle ilgili verilen bilgiler demiştik. Verilen bilgiler. Böyle bir formül vermiştim size, hatırlayın. Yapılan işe 1 dedik. Diğer verilenler neler? 80x, kapasitem 80 olsun çünkü 100x tamamıydı. O zaman %80 ise 80x'tir. Günde 10 saat diyor. 10 çarpı başka ne vermiş? 12 demiş bakın.
Peki o zaman bu ürünü eşittir diyeceğiz şimdi, aynı ürün. Yine 1 bölü dedik. %60 kapasiteyle diyor. Bu sefer 100x'in 60'ı yani 60x aldım. Günde 8 saat çalışarak demiş, çarpı 8 kaç gün diyor. Günü bilmediğim için buna da t diyelim. Buradaki t'yi bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Bakın burada zaten yukarıdakiler 1 1 olduğu için alt tarafların birbirine eşit olması lazım. Dolayısıyla şimdi bunları birbirine eşitlediğimizde buradaki x'ler gider. Şuradaki birer sıfırı atarsam bu sıfırlar gitti. 8'leri sadeleştirirsem bunlar da gitti. Yani burada elimde bir 10 çarpı 12 kaldı. O da 120 demektir. Bu tarafta da 6 çarpı t kaldı. Eğer her tarafı 6'ya bölerseniz t buradan neye eşit gelir arkadaşlar? 20'ye eşit gelir. Evet, umarım anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Evet, geldim şimdi. Bu da yine yüzdeli bir soru olduğu için aynı tipe benziyor. Umarım buna bakarak çözebilirsiniz. Ben şu soruyu çözmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi burada da yine farklı bir tarz var. Şöyle diyor. A tane işçinin günde 10 saat çalışarak 12 günde bitirilebilen bir iş, işçi sayısı artırılarak ve günde 8 saat çalışarak 9 günde bitiriliyor diyor. A hangisi olabilir diye sormuş bize. Şimdi buradaki iş yine aynı ve ben buna 1 diyeceğim. Bölü A tane işçi demiş. A çarpı o zaman. Bununla ilgili verilenleri yazıyorum bakın şimdi. 10 saat. Başka 12 gün. Bitti. Şimdi diğer tarafa geçtim. Burada da yine aynı iş 1 bölü işçi sayısı artırılarak. Yani buradaki A'ya bir miktar eklenecek. Bilmediğim için buna x dedim, fazla olsun. Günde 8 saat çalışılacak ve 9 günde bitecek. Bakın verilenler bunlar. Yine yukarıdakiler 1 olduğu için alt tarafların birbirine eşit olması lazım. Burada sadeleştirme yaparsak, şimdi işlemlerin kolay olması için yine sadeleştirmem lazım. 3'e 4'e böleyim. Bunu 3 olsun. Bunu da 4'e bölersem 2 olur. 3'e bölersem 1, 3'e bölersem 3 gelir. Bunun dışında burada ne kaldı şimdi? 10A kaldı. Bu tarafta da ne var? 3 kere 2 6 var değil mi? O zaman A artı X çarpı 6 diye yazıyorum. Şimdi bunu içeriye bir dağıtalım arkadaşlar. Şurada 10A eşittir 6A artı 6X geldi değil mi? A'ları bir tarafa toplarsam 4A eşittir 6X olur. Her ikisini 2'ye bölersem 2A eşittir 3X mi gelir? Yani bu şu demek oluyor arkadaşlar. Burası 3'ün bir katıymış, burası da 2'nin bir katıymış. Bize buradaki A'nın ne olabileceğini soruyordu. A 3'ün katı olduğuna göre bakıyorum şıklara. Hangisi 3'ün katı? 12. Demek ki cevabımız buymuş arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Yani umarım anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Evet, bu 8. soru da biraz kolay bir soru. Ben yine size bu testin fotoğrafını çekip atacağım için Sayfada, grubumuzun sayfasında görebilirsiniz arkadaşlar. Oradan bakarsınız tekrar ve yapamadıklarınızı lütfen hafta içerisinde geri dönün. Sizden çok rica ediyorum. Biz sizin için emek veriyoruz, emek harcıyoruz. Siz de lütfen kendiniz için emek verin arkadaşlar. Şimdi <clears throat> diyor ki bu soruda bize 18 parça işi 4 işçi günde 9 saat çalışarak 12 günde tamamlamıştır. Aynı nitelikte 12 parça işi 6 işçi günde 8 saat çalışarak kaç günde tamamlar demiş. Şimdi burada bize işleri vermiş arkadaşlar. Bakın. Yapılan iş bölü işle ilgili verilenler. Bu formülü kullanacağız. Şimdi burada yapılan iş ne? 18 parça iş. Bununla ilgili diğer verilenler ne? 4, 9 ve 12. Burası bitti. Eşit olmalı. Yine aynı nitelikte diyor. Bu sefer iş ne? 12 parça iş bölü. Bununla ilgili diğer verilenleri yazıyorum. 6, 8 ve gün. Gününü sorduğuna göre bilmiyorum. Buna da ne dedim? X dedim. Bakın burada bulmamı istediğim şey X arkadaşlar. İşte şu denklemi çözmek kaldı geriye. Burada yine işlemlerimizin kolay olması için gerekli sadeleştirmeleri yapacağız. Sadeleştirmeleri şöyle yapıyorum bakın. Bir kere 6'yı 6'ya bölersem 1 olur. Bunu 6'ya bölersem 2 olur. 4 kere 2 8. Buradaki 8 ile bu 8 gitti. Değil mi? Peki. Şimdi bakın burada bir tek x kaldı. Burada 18 var. İçler dışlar yapıyorum. 18 ile x'i çarptım. 18x geldi. Burada da 9 ile 12'yi çarpacağım şimdi. 18'i 9'a bölersem ne olur? 2 olur. Yani 2x eşittir 12. O zaman her tarafı 2'ye bölersek x eşittir ne gelirmiş? 6 gelirmiş arkadaşlar. İşte bu kadar. Umarım anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Geldik bir diğer soruya. Bakın şimdi bu soruda şöyle bir şeye dikkat edeceğiz ki bu şekilde çok sorularda karşılaştığımız bir durum. Kandırma durumu söz konusu. Kekliyorlar yani bizi kısacası. O yüzden bu duruma düşmeyelim arkadaşlar. Şimdi bakın. Ahmet, Asya ve Zehra bir işi tek başlarına sırasıyla 6, 9 ve 12 günde bitirebilmektedirler demiş. Diyor ki sırayla yine bize bazı şeyler vermiş. Ahmet çalışma hızını yarıya indirirse diyor. Bakın işçi problemlerinde ne vardı? Bunu oran orantıda söylemiştik. Ters orantı vardı arkadaşlar. Eğer Çalışma hızını düşürürseniz o zaman gün sayısı artar. Dolayısıyla Ahmet'in hızı da yarıya indiğine göre çalışma günü yani işi bitirme günü 2 katına çıkar. O zaman Ahmet şimdi kaç günde bitirecek? 12 günde bitirecek arkadaşlar. Burayı anlamışızdır diye düşünüyorum. Bakın tekrar ediyorum. Ters orantı var. Hız yarıya inerse gün sayısı artar. Peki Asya'ya geldik şimdi. Asya'nın da diyor hızı 3 bölü 2 katına çıkacak diyor. Şimdi bu defa da eğer Asya'nın hızı artıyorsa gün sayısı azalır. Yine ters orantı var dediğim gibi. Dolayısıyla normalde şimdi size bir katı verdiği zaman siz ne yaparsınız? Buradaki sayıyla bunu çarparsınız değil mi? 9'un 3 bölü 2 katını almanız lazım normalde. Ama ters orantı olduğu için 9'u ne yapacağım bu defa? 9'u 3 bölü 2'ye böleceğim. Gün sayısı azalacak çünkü. O zaman burada bölme işlemini yaparken 9'u sabit tutuyorum. Alttaki sayıyı ters çevirip çarpıyorum. Yani 9'u 3'e böldüm 3, 3 ile 2'yi çarptım 6. Demek ki Asya'da bu işi kaç günde bitirecek? 6 günde bitirecekmiş. Peki. Şimdi geldim Zehra'ya. İşte önemli olan nokta burası arkadaşlar. Zehra da diyor 2 kat arttırırsa. Şimdi Zehra'nın hızını 2 kat arttırması ne demek? Zehra'nın diyelim ki hızı V kadardı. V kaç günde bitiriyordu? 12 günde bitiriyordu. Şimdi bu hızını 2 kat arttırdı. Yani V'ye 2 katını ekledi demek istiyor aslında. V'ye 2 katını eklerseniz burası ne olur? 3V olur. O zaman bu kaç günde biter? Sorumuz bu arkadaşlar. Hız artarsa gün ne olur? Azalır. Bu taraf artıyor, bu taraf azalıyor. O zaman burada ne var? Ters orantı var. Ters orantıda da bunlar karşılıklı çarpılıyordu hatırlarsanız. Yani V ile 12'yi çarpıyorum. 3V ile de X'i çarpıyorum. O zaman buradaki V'ler gitti. 3x 12 eşitse X eşittir ne geldi? 4. Yani artık Zehra'nın işi kaç günde bitirdiğini biliyoruz. 4 günde bitirdiğini biliyoruz. Bakın bu koşulları uyguladığımızda Ahmet 12 günde, Asya 6, Zehra da 4 günde bitiriyormuş. O zaman şimdi aynı işi üçü birlikte kaç günde bitirecek? Yani 1 bölü 12 artı 1 bölü 6 artı 1 bölü 4. Bunu bulmamızı istemiş. Eşittir 1 bölü x'e. Buradaki x nedir diyor. 12 yapmak için bunu 2 ile bunu 3 ile genişletmem lazım arkadaşlar. Burası 1 artı 2 kere 1 2 artı 3 kere 1 3 bölü paydam ne? 12 eşittir 1 bölü x. Yukarısı ne geldi? 6. 6 bölü 12 1 bölü x'e eşitse x eşittir. Bunu ters çevrilmiş halidir. Yani 12 bölü 6 oradan da eşittir 2 çıkar arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Bu da yine ön tarafta çözdüğüm soruyla benzer bir soru. O yüzden ona değinmiyorum.